Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Bekleyelim bakalım kimler gelecek. Ona göre biz konumuz varsa konumuzu anlatacağız. Veya izah yapacağız. Bakalım. Evet, buyurun. Damla hoş geldin. Merhabalar Damla. Nasılsın? İyi misin? Merhabalar, hoş geldiniz. Selamlar. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk. Canlı yayın yapalım dedik. Biz de iyiyiz, sağ ol Damla. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle kendisine hiç yorum yapmadım. Değerli bir dostumuz var mı canlı yayında? Hiç yorum yapmadım kendisine. Var mıdır? Duygu Melisa ne? Melisa, senin olayın biraz sıkıntılı bir olay. Sen seni tehdit ediyorsa git şikayetçi ol. Ya da bana bunu birazcık daha mantıklı bir şekilde anlat. Canlı yayında değil de özelden yazarsan daha uygun. Duygu KLÇ, Kılıçlı sanırım. Evet, Duygu Kılıçlı, size bakacağız. Necla merhabalar, Rafiye merhabalar. Necati Bey selamlar efendim. Şahane Hüseyinova, siz var mısınız? Erkan Bey, size çok baktık efendim. Arzu 204 sizi ilk defa gördüm. Merhabalar. İrem Nur merhaba, iyi akşamlar. Pelin Hanım, Allah aşkına hakikaten çok yazıyorsunuz. Sahte Siren Hit Yıldıztepe. Bugün rahat bana 100 tane mesaj attın. Hayır, ben anlamadım yani, sürekli bana arayıp sürekli bana yazıyorsunuz. Bana da yazık. Hani sizin falınıza bakmadık. Size bir işlem yapmadık. Her canınız istediğinde beni arama lüksünüz yok. Ya da her sürekli yani o kadar çok mesaj geliyor ki sizden bana. Yani hani cevap vermeyince de niye cevap vermiyorsun diyorsunuz. Aynen, bir de diyorsunuz ki canlı yayında daha iyisiniz, WhatsApp'ta daha sertsiniz diyorsunuz.
Yani siz bana bugün yaklaşık olarak rahat 50 tane mesaj gönderdiniz. Dün de gönderdiniz. Ondan önceki gün de gönderdiniz. Her gün gönderiyorsunuz. Şimdi ben herkese böyle sizin gibi yazarsa ben ne yapacağım? Yani istemiyorsanız aramasak da olur diyorsunuz ama bugün 100 tane mesaj attınız. Rahat. Yani abartmıyorum. Bugün 100 tane mesaj attınız. Hani sizinle bir geçmişimiz de yok. Yani fal muhabbeti, başka bir şey, yüz yüze gelmişliğimiz hiçbiri yok. Hani ben sizi kırmıyorum. İlk bir, iki yazdınız. Hadi dedim cevap vereyim. Ama her gün. Yani kafesteki kuşunuzu da soruyorsunuz. Kafesteki kuşunuz kaybolmuş, gelecek mi diye bana sormadınız mı? Sordunuz. Sordunuz yani. Ben ne yapayım şimdi? Kafesinizdeki kuş size geri dönecek diye bakayım mı? Sordunuz bunu, sormadınız mı? Buyurun. Yani bir insan beni işte kuşum kayboldu, kedim kayboldu deyip bana soru soracaksa ben ne yapacağım? Yani takıldığım nokta bu. Yoksa ben herkesin sorusuna cevap veririm. Hatta bugün demediniz mi kuşum bilmem ne olmuş. Yani bu konuları bana anlatıyorsunuz da yani demiyor musunuz Fatih Bey ben rahatsız ediyor muyum acaba? Hani bu konulardan dolayı soru mu sorulur? Sorulacak soru mu? Tamam, hayvan da bir candır ama yani şimdi bana bunu sormanızın anlamı yok. Değil mi? Evet. En başta bir bayan ismini söylemiştik. Ona bir bakalım. Kibariye Hanım merhabalar. Pembe Hanım Kıbrıs'taki merhabalar Pembe Hanım. Hoş geldiniz. Ya Şahane Hüseyinova size de bakacağız. Bir kişi daha vardı. O da yazarsa bakalım. Sonra da herkese bakacağız. Şahane Hüseyinova size bakalım. Diğer arkadaşın yazdığını görmedim ben yazdıysa da. Şahane Hüseyinova burada dikkat edersen boş beklenti içinde biri var. Tamam Duygu Hanım size de bakalım. Duygu Kulaçlı. Boş beklenti. Bir tarafta sevgi fazla, adamda az. Bazı şeylerin yavaş yavaş rayına girmesi anlamına geliyor. Yani aklımızdaki kişinin bizimle sevgisi veya duyguları sonuna kadar gidecek güçlü değildir. Neden? Çünkü bizim sevgimiz fazla, 12 azdır. Bazı tekrar bağlantı kurabilir, tekrar görüşebilirsiniz ama sonuna kadar gideceğinden maalesef bahsetmiyor aklınızdaki kişiyle ilgili. Görüntü bu. Duygu Hanım size bakalım.
Tılsım Kraliçesi bir şeyleri elde eden bir kadın. Burada yıldızların çok kalabalık olması da kalabalık bir aile ortamı olduğu ve Kılıç Kralı da bir şekilde olgun biri. Aklımızda birisi varsa bununla bir düzen kurabiliriz. Kavga, dövüş, sorunlar da varsa bunlar geçicidir ve arkasından bir aile düzeni şu görüntüye göre kurma şansımız var efendim. Gözüken bu. Mehmet Poyraz, size bakalım efendim Mehmet Bey. Mehmet Bey vallahi çok güzel çıktı ya. Hakikaten. Kupası destelerin içindeki en güzel kart. Bir temenni veya düşüncenin olması. Kupası ise arkasında veya yanında azize olması, azize bize rahibe, temiz kadın veya aklımızdaki kişiyle evlilik gibi bir işarettir. Hani arada ailedir, şudur, budur, birler, etken veya problem dahi olsa işin sonunda biz istediğimizi alacağımız anlamına geliyor. Rafiye, Sude, sana ben WhatsApp'tan bakarım sonra. Arzu 204. Ayrıca gönderdiğim parfüm için çok teşekkür ederim hanımefendi. Çok incesin, sağ ol. Vallahi. Arzu Hanım, burada ölümüne uzanmış bir adam var. Hayattan soyutlama ve dünya ile alakasını kesme. Burada Tılsım Kralı, süsüne püsüne düşkün bir adam. Burada bak kupalara ters dönmüş birinden bahsediyoruz Arzu Hanım. Bu kupalar aslında bir aşk ve sevgi muhabbeti ama buradaki adam senin sevdiğini biliyor. Ama buna rağmen ters tarafa gidiyor anlamına geliyor. Buradaki görüntü kesinlikle bu. Yani sen seviyorsun ama o senin sevdiğini bildiği halde sırtını dönüp ters tarafa gittiğinden bahsediyor. Ve bununla ilgili ilerisi maalesef biraz zordur. Melisa Nara. Bak hele gittik başka kart destesini aldık. Bu Melisa'dan sonra diğer kart destesine geçeceğiz. Melisa Nara. Kılıç Şövalyesi, Tılsım Prensi ve her şey çok güzel gözüküyor. Aslında bu aklımızdaki beyefendinin bizimle sevgisi, ilgisi, alakası, güzel düşünceleri vardır. Ama sonuna kadar gidecek potansiyeli yok. Yani hayatımızda mı? Değil. Hayatımıza girer mi? Girer. Biraz devam eder miyiz? Ederiz. İşin sonunda bir resmiyet düzen kurulur mu? Biraz zor. Görüntünün her şeyi çok güzel ama sonu istediğimiz gibi değil. Pembe Hanım, size bakalım. Pembe kurtaran kartal. Bir dileğimiz var. Pembe Hanım'ın iş konusunda değişik kesinlikle olacak Pembe Hanım. Bize şans ve bereket çıkıyor. Bazı şeylerin kısmet, bereket istediğimiz gibi olacağı anlamına gelen çok güzel bir ifade. İnşallah da böyle olur.
Tulipe, Mehmet, Muhammed, vallahi durgunluk ve pasiflik var Tulipe. Yani gelecek zamandan bahsediyorsun ama umarım gelir ama burada gelmeyle ilgili bir işaret yok maalesef. Erkan Tanrı vermiş. Ferahlamak, rahatlık, başarıya giden yol. Yani Erkan Bey geçmiş geçmişte kalmış. Artık önünüze bakmalısınız. Güzel şeyler olacak anlamına geliyor. İrem Nur Ergovan. Hayat ağacı veya bağlılık birleşme var. Yani aklınızdaki, fikrinizdeki kişiyle güzel olacağı anlamına da gelir. İsmi sadece Ayşegül olan hanım. Ayşegül Hanım. Bilgelik ve hakikate ulaşmak, yani bazı şeyler aslında farkındasın. Hani işine gelip gelmemesi o ayrı bir konu. Ama senin bildiğin doğrunun gerçek doğru olduğu anlamına geliyor. Ya beni seviyor, sevmiyor. Başkası var gibisinde kafanızda neyse onun olacağı anlamına geliyor. Ayşegül Hanım. Filan kes filan kes. O kadar çok yazıyorsunuz ki artık. Biraz az yazsanız filan kes. Karmaşadan çıkış. Yani bir sıkıntı veya bir problem varsa bundan kurtulacağınız anlamına geliyor. Ve bu da sizin artık sorunlar veya problemlerin biteceği anlamına geliyor. Kibariye Hanım, Tarsus'taki hanımefendi. Üçüncü göz, kalbinin sesini dinle. Yani kalbinin sesini dinlerken biraz beklerseniz bu Ahmet beyefendisiyle ilerisinin olma ihtimali kesinlikle vardır. Arkadaşlar bir de videoyu like'larsanız sevinirim ya. Gülşen Arcak. Baykuş. Haber veya bireysel yetenek. Yani alacak mıyız bir haber, bir şeyler duyacak mıyız, mutlu olacak mıyız anlamlarına gelen güzel bir ifade. Yani bir şeyler gelecek ve biz bundan dolayı mutlu olacağız. Pelin Hanım, sorduğun soru. Arayacak mı Aziz? Arayacak. Burada dileğin olması ve talihin gerçekleşmesi olduğu için Pelin Hanım, duyuyorsundur inşallah. Güzel gözüküyor. Bağlantı kurulacaktır. Kübra, ağası fazla olan. İkilem ve karşıtlık var Kübra. Yani şehvet ve karmaşada burada işin içindeki art niyet veya duygular bizimki kadar güzel değil karşı tarafta. Ondan dolayı biraz zor. Uğur böceğim. Yusufçuk, sanat ve coşku. Bazı şeylerden artık ilişki konusunda o kadar güzel olacak ki mutlu olacağız, keyfimiz yerine gelecek anlamına gelen bir ifade. Çağırırlar C'yi. Sınavı ben de sınava girdim. Üniversite sınavından bahsediyorsun. Güzel oldu. İnşallah sende de güzel olur. Elif Naz. Hayranlık ve tutkular çok güzel çıktı Elif Hanım. İnşallah da böyle olur. Yani aklınızdaki, fikrinizde birisi varsa mükemmel bir aşk konusu var. Hatice Erbaş, Hatice Hanım merhabalar. Sizin ilişkinizde çok fazla entrika ve oyun var. Zaten tanıyorum sizi Hatice Hanım. Bu entrika oyunlara gelmeyin, dikkatli olun. Fazla da karşı tarafta güven konusunda birazcık dikkatli olun diyebilirim.
Sizi kandırmaya çalışabilirler. Demek istediğim o. Elmira İsmailova. Barışmaktan bahsediyoruz. Yeniden başlamak. Küs olduğumuz veya buna benzer birisi varsa olacaktır. Dilber Uçar. Dilber Hanım, burada düzen, takıntı ve saplantı var. Bazı şeyleri kafamıza taktığımız, ego yaptığımız, artık bırak birazcık rahat ol, olmuyorsa zorlama anlamına gelen bir şeydir. İnşallah da böyle olur. Selda Yılmaz. Geçmişle yüzleşme. Geçmişteki bir hayatınıza gelebilir, tekrar bağlantı kurulabilir. Yeni biri girecekse de geçmişi unutmalısın. Buna dikkat etmelisin. Raya Raya. Raya hiç barışma. Barışırsanız tekrar bozulur ve daha kötü olur. Rica ederim Pembe Hanım, ne demek? Ebru Çelik, kalbinizdeki sese bakalım. Güçlenme ve özgüven kazanma. Vallahi eğer içinizdeki hisler o açıdan sevdiğiniz kişiyle ilgili güzelse güzel olacaktır. Sana bağlı. Sen adama karşı sevgin neyse onun da sana karşı sevgisi olacaktır. Diyelim ve canlı yayını bitirelim, olmaz mı? Mehtap Ekinci, sana da bakalım. Apis ve boğanın gücü, irade, güç ve otorite anlamına geliyor. Yani burada kastında bahsettiğimiz iradeye birinin müdahale etmesi ve onu yönlendirme ihtimali maalesef yüksektir. Zambak. Kesinlikle zambak. İki isim verdin, göremedim ama inanılmaz güzel çıkıyor. Aralarında bir resmiyet, bir evlilik kesinlikle olur. Hani iletişime geçer mi? Kesinlikle geçer. Elçin. Sabır ve tevekkül. Gelir ama bu bahsettiğimiz Emrah karakteri biraz zaman gerekiyor diyor bana buradaki görüntü. Başak Müge. Dileğin gerçekleşmesinden bahsediyor. Yani olur mu? Olur. Buradaki görüntüye göre. İnşallah da olur. Arkadaşlar kafasında üzerinde büyü veya buna benzer sıkıntılar olduğunu düşünen varsa WhatsApp'tan bana özelden yazabilir. Bunu söylüyorum. Arkadaşlar yarın akşam da bu saatlerde yine canlı yayın yapacağım. Bakmadığımız kişilere bir de orada bakacağız. Rica edeceğim. Öyle olsun. Kendinize çok dikkat edin. İyi bakın arkadaşlar kendinize. Görüşmek üzere.